Taç Çakra Meditasyonu. Bugün sizlerle ruhsal bağlantımızın merkezi olan taç çakramızı dengelemek ve aktive etmek için derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Bu meditasyon sizi kendi içinizdeki sınırsız bilgelik ve evrensel enerjiyle buluşturacak. Rahatlayın, nefes alın ve bu ana kendinizi bırakın. Rahatsız edilmeyeceğiniz, sessiz ve huzurlu bir yer bulun. İster oturun, ister uzanın. Nasıl rahat ediyorsanız öyle pozisyon alın. Gözlerinizi yavaşça kapatın ve dış dünyayla bağlantınızı yavaşça kesin. Şimdi tüm dikkatinizi nefesinize verin. Karnınızın yavaşça yükseldiğini ve indiğini hissedin. Her nefes alışınızda huzur ve dinginliğin bedeninize dolduğunu hayal edin. Her nefes verişinizde tüm gerginliklerin ve endişelerin bedeninizden uzaklaştığını imgeleyin. Birkaç derin nefes alıp verin. Nefes alın ve verin. Nefes alın ve verin. Nefes alın ve verin. Şimdi dikkatinizi ayak parmaklarınıza getirin. Ayaklarınızdaki tüm kasların gevşediğini hissedin. Bu gevşemenin ayak bileklerinize, bacaklarınıza, dizlerinize doğru yayıldığını hayal edin. Kaslarınızın yumuşadığını, sanki eridiğini hissedin. Gevşemenin kalçalarınıza, karın bölgenize, sırtınıza doğru yükseldiğini hissedin. Omurganızın her bir halkasının gevşediğini, omuzlarınızın aşağıya doğru düştüğünü fark edin. Kollarınız, elleriniz, parmak uçlarınıza kadar tüm gerginliğin bedeninizi terk ettiğini hissedin. Dikkatinizi boynunuza ve başınıza getirin. Boyun kaslarınızın gevşediğini, çenenizin rahatladığını hissedin. Yüzünüzdeki her bir kasın, yanaklarınızın, alnınızın, gözlerinin çevresinin tamamen gevşediğini görün. Tüm başınızın hafiflediğini ve rahatladığını hissedin. Tüm bedeniniz baştan aşağıya, ayak parmaklarınızın ucuna kadar tamamen gevşemiş ve rahatlamış durumda.
Şimdi dikkatinizi başınızın en üst noktanıza, tepe noktanıza getirin. Burası taç çakranızın bulunduğu yerdir. Taç çakra, evrensel enerjiyle bağlantımızın, ruhsal aydınlanmanın ve saf bilincin merkezidir. Rengi mor veya beyaz olarak imgelenir. Gözlerinizin önünde, başınızın tepesinde parlak, ışıltılı mor veya beyaz bir ışık küresi hayal edin. Bu ışık küresi dönerek parıldıyor ve gittikçe büyüyor. Bu ışık, evrenin tüm bilgeliğini, sonsuz sevgiyi ve saf bilinci temsil ediyor. Her nefes alışınızda bu ışığın daha da parlaklaştığını ve yoğunlaştığını hissedin. Sanki başınızın tepesindeki bu ışık bir çiçek gibi yavaşça açılıyor. Her bir yaprağı saf bilgelik ve evrensel bağlantıyla dolu. Şimdi bu ışığın başınızın içinden bedeninizin derinliklerine doğru akmaya başladığını hayal edin. Bu ışık beyninize, yüzünüze, boynunuza, tüm bedeninize yayılıyor. Bedeninizdeki her bir hücrenin bu ilahi ışıkla dolduğunu ve şifalandığını hissedin. Taç çakra enerjisiyle bağlantı kurdukça zihninizin sakinleştiğini ve düşüncelerinizin yavaşladığını fark edin. Sanki bir şelalenin sesi gibi dış dünyanın tüm gürültüsü yavaşça dinmeye başlıyor. İçsel bir sessizlik ve huzur alanına giriş yapıyorsunuz. Bu sessizlikte kendi içsel rehberliğinizle bağlantı kurmanıza izin verin. Evrensel bilgelik, sizi sınırlayan tüm inançları ve korkuları geride bırakmanıza yardımcı oluyor. Siz, kendi hayatınızın mimarı ve sınırsız potansiyele sahip bir varlıksınız. Belki de bu anda ruhsal anlamda sizi aydınlatacak bir sembol, bir görüntü veya bir his ortaya çıkabilir. Bu hissi, bu görüntüyü yargılamadan kabul edin. Bu, taç çakranızın size fısıldadığı bilgelik olabilir.
Kendinize şu olumlamayı tekrarlayın. Ben ilahi bilgelikle bağlantılıyım. Ben evrenin bir parçasıyım. Ben saf bilinç ve aydınlanmayım. Ben ilahi bilgelikle bağlantılıyım. Ben evrenin bir parçasıyım. Ben saf bilinç ve aydınlanmayım. Bu sözleri içselleştirin, her bir hücrenizin bu gerçeği hissetmesine izin verin. Şimdi bu ışığın başınızın tepesinde tekrar yoğunlaştığını hissedin. Daha da parlak ve canlı hale geliyor. Bu ışık etrafınızda koruyucu bir kalkan oluşturuyor. Bu kalkanın sizi negatif enerjilerden koruduğunu ve sadece pozitif, destekleyici enerjilerin size ulaşmasına izin verdiğini imgeleyin. Bu meditasyonda edindiğiniz tüm bilgeliği ve huzuru yanınızda götürün. Dış dünyaya döndüğünüzde bu aydınlanmış ve bağlı hissin sizinle kalmasına izin verin. Şimdi yavaşça dikkatinizi nefesinize geri getirin. Derin ve yavaş nefesler almaya devam edin. Bedeninizin bulunduğu yüzeyle olan temasını fark edin. Ayak parmaklarınızı kıpırdatın, ellerinizi hareket ettirin. Boynunuzu yavaşça sağa ve sola çevirin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açın. Şifa olsun.